Tekrardan selamünaleyküm cümleten. Nasılsınız, iyisiniz?
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam. İyi, siz nasılsınız?
Eyvallah Ümmü Gülsüm. Çatal kaşık sesleri geliyor. Yemek vakti mi?
Benden mi hocam?
He, oradan mı geldi?
Annem mutfakta ama ses gelmiyor aslında.
O zaman başka birisinden duydum. Karnı acıkan biri var galiba.
Olabilir.
Sen neredendin Ümmü Gülsüm?
Konya hocam.
Konya, çok güzel.
Hı hı.
Evet. Şimdi arkadaşlar az bir konumuz kaldı. Şey mi yapacak? Nasıl yapacağız dedik. Evet, şu önce kıraat konusunu mu yapalım? Şurada az bir dün biz dedik mi diye bir önce kıraatları yapacağız. Ne demiştik?
Kıraat yoğunlukta yapacağız dedik.
Ha, kıraat yoğunluklu. Ha, doğru. O zaman sırayla gidebiliriz. Zaten pek bir DBX konusu yok burada. Şimdi geçen nerede biz ne dedik arkadaşlar? Kelime Arapçada üçe ayrılır dedik. İsim, fiil, harf. Şimdi tek tek üzerinde duracak. Yani bu ünitede ismi bize tanıtmaya çalışacak ki kısmen de isimlerin neler olduğunu görsellerde göstermiştim. Evet, burada açıklıyor. İsim, kelimetün tedullü ale. İsim nedir arkadaşlar? Şu sayılı maddelere işaret eden kelimelerdir. İnsan olabilir diyor. Benim kalem nereye gitti gene? Ha, şurada. Evet, isim olarak karşımıza neler çıkabilir? İnsan isimleri Mahmut, Fatıma çıkabilir. Meslek ismini de koymuş. Doktor, öğretmen vesaire bunlar isim olarak karşımıza geliyor. Hayvan isimleri arkadaşlar. Hisan, Esed, Kıtta bunlar isimdir. Onun dışında nebat, bitkiler, mevz, muz, şecera, uşb, ot gibi kelimeler de isimdir. Mekan isimleri arkadaşlar. Mısır, Şari, cadde, Dimeşk, Şam gibi yerler isim olarak sayılıyor. Bir de cemaat var. Cemaat, cansız varlık demek. Taam, kürsi, mirh gibi kelimeler isim olarak karşımıza çıkıyor. Herhalde neyin isim, neyin fiil olduğunu ayırt edemeyecek bir arkadaşımız olmasa gerek diye düşünüyorum.
ismi anlatmış. Yani bu anlamıyla basit bir konu olarak karşımızda duruyor. Evet, burada da farklı örnekler olabilir. İsimlerle ilgili toplamış. İşte insan isimleri, meslek isimleri, hayvanlar yine, bitkiler, işte mekan isimleri, yine cansız varlık. Yani aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Dün videolarda dikkat ederseniz bunlar geçmişti. Bir de elimde farklı materyaller var. Bunları da size atacağım. Mesela burada kelime 3 kısma ayrılır diyor. Fiil, isim, neredeyse? Ha, isim şurada. İsim, fiil, harf. Bunları okuyabilirsiniz. Biraz daha kafanızda belirlilik arz edebilir. Burada da kelime türleri yine farklı bir tabloyla karşımıza sunulmuş. İsim, fiil, harf diye örneklerine vesaire açıklamalara bakabilirsiniz. Burada fiilin alametlerinden bahsedilmiş. Biz o zaman bakarız. Yine burada kelime 3 çeşitlenmiş. Burada da farklı bir açıklamayla karşınızda isim fiil karşılaştırması. Bunları geçeyim. İsmin alametleri. İsmin alametleri. Evet, burada da mesela kelime türlerinden yine bahsediyor. Yine buralara bakabilirsiniz. İsim, fiil, harf diye. Bunları Telegram'a atıyorum. Ha, şurada kalmış birkaç şey. Ayetler üzerinden sormuş. Hangileri isim, hangileri harf, hangileri fiil diye. Burada da kelebeği boyayın demiş. Ne diyor mesela? Eğer bir kelime isimse kırmızıya boya. Mesela haşara böcek demek. Burayı kırmızıya boyayacaksınız. Yani şöyle. Niye boyamadı? Mesela burayı kırmızıya boyuyoruz. Fiil ise diyor sarıya boya diyor. Mesela tatiru uçuyor. Burayı sarıya boyuyoruz. Harf ise arkadaşlar yeşile demiş. Yeşilimiz yok. Ben maviye boyayayım. Bu da min mesela harf. Böyle kendi çocukluk yıllarınıza dönmek istiyorsanız veyahut da çocuğu varsa yanında biri çocuğuna yaptırabilir. Hem kendi öğrenir hem de çocuğuyla beraber etkinlik yapmış olabilir. Yalnız benim ekranımı boyamayın. Kendi kendi şeyinizi boyayın. O şekilde bunları da size atalım. Bunlara da bakın. Değil mi? Bu dosyaları zaten hiç kaçırmıyorsunuz. Çok istifade ediyorsunuz. O yüzden sizleri bilgi olarak destekliyoruz. Yani bilgi edinme sürecinize katkı sağlıyoruz.
Evet. Tedrib. Da'il ismel münasip li kulli suretin mimma ye'ti. Evet, daha koy demek değil mi? Uygun ismi, her resmi, her resim için uygun ismi getir demiş gelenlerden, gelen resimlerden. Evet. El evvel. Buraya ne diyebiliriz?
Ali.
Evet, halibi gösteriyor sanki. Züccace değil, şişe. Evet, halibi ön plana çıkarmış. Ethani.
Nazara.
Evet, nazara, nazara, bakmak.
Nazara.
Nazara, çok baktığımız alet anlamında nazara. Nazar etme ne olur? Çalış, senin de olur demişler. Değil mi? Ayşe Görür.
Evet hocam.
Nazar eder misin sen?
Benim nazarım pek değmez. <laughs>
Öyle mi? İyi, senden çekinmeyiz. Nazarı kuvvetli olan var mı? Evet, nazarı kuvvetli olan yok herhalde.
Var da olmasın diye maşallah diyorum artık.
Senin mi kuvvetli nazarın?
Birazcık sanki.
Allah'a nasıl, nereden anladın?
<laughs> Maşallah dedim 3 gün yaşamıyor diyeceğim, olmayacak hocam. <laughs> Bazen oluyor.
O zaman her derste
O yüzden maşallah demeyi ihmal etmiyorum.
ha, o yüzden maşallah diyorsun.
Hı hı. Hani nazar olmasın diye.
İyi, maşallah Hilal. Aman dikkat. Benim de nazarım maçlarda kuvvetli arkadaşlar. Her ne kadar forvet olsam da defansa nazarımla yardım ediyorum. Mesela kaleye şut çekiyor. Tam gol olacak. Öyle bir kuvvetli nazar ediyorum ki ya direkten dönüyor ya dışarı çıkıyor top. Öyle çok gol kurtarmışlığım vardır. Kaleci olmasam bile forvet olarak gözümle nazar etmişliğim var. Nasıl bir taktik?
Çok iyi hocam.
Yani gizli bir taktik. Çoğu kimsenin haberi olmadığı ve çoğu zaman işe yarıyor. Rümeysa'nın da ablası, cam ablası kırıyor döküyormuş. Aman aman maşallah. Evet, nazzara. Ne dedik? Gözlük. Evet. Ethalis.
Mizalle.
Mizalle. Zilden geliyor arkadaşlar. Zil gölge demek. Gölge yapan anlamında. Er-Rabi.
Racu.
Racül. El-Hamis.
Tarık.
طريق.
Tarik, şari olabilir.
Tarık.
Es-sadis,
Bab.
باب.
bab. Es-sabi'
Abura.
سبورة.
sebbura.
سبورة.
Es-thamin,
İha.
بحر.
bahır. Evet, isimleri bize tanıtmak istemiş bu alıştırma. Evet, da'il ismel münasip mimma beyne kavseyn fil fera demiş arkadaşlar. Evet, isimleri yine bize anlatmak istiyor. El evvel dahale Mahmud nokta nokta ennevm.
غرفة.
Gurfetün ne?
Gurfet.
Evet, gurfetün nevm olur değil mi? Çünkü uyku yatağı denir ama çok kullanmıyoruz. Name fiil arkadaşlar. Bu hiç olmaz. Dolayısıyla gurfe. Ethani yeclisü nokta nokta fi gurfetül culus.
سامي.
Amir.
Sami.
Evet, oturma odasında kim oturabilir? Samir, özel isim, kalın punto yapmış. Bakın arkadaşlar. Su veyahut da cadde oturmaz. Ethalis şahede Abdurrahman.
تلفاز.
Tilfaz.
İlfaz.
Evet, ses izlenmez, fikir de izlenmez. Dolayısıyla ettilfaz. El-rabi tatbuhu esma'u.
طعام.
Evet, tabile masa pişirilmez.
Ta'am.
Şecere ağaç da pişirilmez. Et-ta'am. El-hamis işteraytul fakihete mine.
Bekkal.
Evet, bakkal.
بقال.
Evet, neccar, marangozdan meyve almayız. Haddad, demirciden de almayız. El bakkal olur.
Vakfı.
Sadis, et-ta'amu yahtacu ile
Milh.
evet, milh, tuza ihtiyacı var değil mi? Yola veyahut da kediye ihtiyacı yok. Safarat Fatıma ile
هند.
Hint.
İn.
evet, hindi. Tabii hindiden kastımız bildiğimiz hindi değil, bu Hindistan arkadaşlar. Dolayısıyla ona dikkat edeceğiz. Darastu fi
Cami.
جامعة.
Cami.
evet, dükkanda veyahut da spor sahasında çalışmayız değil mi? Evet, okumayız. Evet. Diğer bir alıştırma da hattan tahtel ismellezi la yentemi ile mecmu'a. İntema ile ait olmak. Ait olmak. Yani mecmua, bir topluluğa ait olmayan ismin altına çizgi çiz demiş. Da hattan çizgi koy. Biz çizgi koy mu deriz? Çizgi çiz mi deriz?
Çiz.
Evet, çiz diyoruz değil mi? Dolayısıyla daha önce söylemiştim arkadaşlar. Vada'a. Vada diye defterinizde sayfa açın demiştim. Vada hattan ne olur o zaman? Çizgi çizmek olur. Onu not alırsınız. O defterinizde ayırdığınız o sayfaya. Tabi ayırdıysanız. Evet, yani dört kelime olacak. Bunlardan bir tanesi sırıtacak. Evet, örnek nahle, inep, dikün, şecera. Evet, bakın arkadaşlar. Nahle, nebat, inep, nebat, şecera, nebat, dik ise hayvan. Dolayısıyla cevap dik oluyor. Buna göre el evvel esedün, kitabun, usfurun, sevrun.
Kitabün.
Evet.
Kitabın.
Esed, usfur ve sevr minel hayvanat, kitap minel cemadat. El-thani raculun, veledun, bintun, verdetun.
Vardetun.
Verdetün.
Vardı.
Evet, racül, veled, bint minel insan, verde minel nebatat. El-thalis bakara, bab, hatif, serir.
Bakara.
Bakara.
Evet, bab, hatif ve serir minel cemadat, bakara minel hayvanat. El-rabi' şecera, semeke, inep, tuffaha.
Semeke.
Semeke.
Evet, şecera, inep, tuffaha minel nebatat, semeke minel hayvanat. El-hamis kalem, kıtta, kelp, cemel.
Kalem.
Kalem.
Evet, kıtta, kelp, cemel minel hayvanat, kalem leyse minel hayvanat, bel minel cemadat. El-sadis muallim, mühendis, kırdun, tabibun.
Gır.
Ürdün.
Evet, muallim, mühendis, tabib minel mihen, kırt minel hayvanat şeklinde yapıyoruz. Evet, burada da sizlik bir alıştırma. İmleil cedvel. El-ati, gelen tabloyu doldur demiş. Bir esmen min indek. Senin bildiğin isimlerle kema fin nemuzeç. Evet, burada insan, hayvan, bitki, mekan ve cansız varlık olarak yazacağız demiş. Bir iki tane alabiliriz. İnsan ne diyebiliriz? Evet, isim söyleyin.
Fatıma.
Aişe dedik mesela. İşte ne var? Samet var değil mi aramızda? Samet. Hayvan adı söyleyin.
Aslan.
Evet, Arapça söyleyin. Esed.
Ha, Esat.
Evet. Başka?
Kelp.
Ne? Per?
Kelp.
Kelp.
Hı hı.
Evet, köpek. Nebat söyleyin, bitki söyleyin. İccas arkadaşlar.
Şecer.
Armut demek.
Şecer.
Nasıl?
Şecerat.
Anlayamadım.
Ağaç hocam.
Evet, şecera.
Şecerat.
Şecera. Evet, bir tane daha alayım. Meyve, sebze.
Tüffah.
Evet, tüffah olarak yazabiliriz. Mekan, mektebe. Ne diyelim?
Şeri'a. Şari.
Şari'.
Şari.
Şari'. Cadde dedik. Evet.
Kasr.
Kasır.
Kasır.
Evet. Saray olarak yazdık. Cemaat, cansız varlık. Mirvaha, pervane demek.
Sema.
Tellace.
Evet. Fellace. Evet, diğer okuyuşu anlayamadım.
Gökyüzü.
Sema. Evet. Bu şekilde sizler tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu gramer olarak arkadaşlar bir sonraki ünitenin grameri nahiv sarf değil, imla inşa ile ilgili gördüğünüz gibi kameri ve şemsi harfleri anlatıyor burada. Kameri ve şemsi harfleri ben en başta da anlatmıştım. Zaten benim konumda değil. Kameri ve şemsi harfler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda kameri ve şemsi harfler anlatılıyor. Kısaca neydi arkadaşlar? Kamer ay, şems, güneş demekti. Kamerden yola çıkarak elif lam kamere geldiğinde doğrudan ekleniyor. El kameru. Şemse geldiğinde ise lam okunmuyor. Ş harfi şeddeleniyor. Bu yüzden ne yapmışlar? 28 harfi 14 14 diye ikiye ayırmışlar. Bunlardan şu sırada olanlar doğrudan elif lam geliyor. Burada ise elif lam geldiğinde lam okunmuyor ama sonraki harf şeddeleniyor. Yani burada kameri ve şemsi harfler neyle ilgili oluyor? Elif lam takısının birleşmesiyle ilgili bir durum. Bunu da anlatmıştım. O derse bakabilirsiniz. Tabii imla inşa dersinin konusu. Burada da kameri ve şemsi olarak seç demiş kelimeleri. Burada da alıştırmalar devam ediyor.
Evet, bizi ilgilendiren yer konumuzun devamı. İkra'l cümel atiye ve stahric minhel esma. Evet, gelen cümleler oku ve isimleri çıkar demiş. Hemen buna bakalım. Rakibel veledül hisan. Buradaki isimler veled çocuk, hisan at demek, rakibe fiil. İsimleri istiyor sadece. Evet, buna göre 1. Uhibbul eshar.
Eshab.
Evet, eshar çiçekler isim, uhibbu ise fiil. Evet, ra'eytu semeketen kebireten.
Semmeke kebira.
Es-semeke balık, kebire sıfatlar da arkadaşlar isim. Dolayısıyla ikisi isim, ra'eytu ise fiil. Safara Muhammedun ila Suriye.
Muhammed.
Muhammed ve Suriye.
Evet, safara ve safara fiil, ila ise harf. Rabi ferihat Selma bil hediye. Evet, Selma hediyeye sevindi derken.
Selma hediye.
Evet, Selma ve hediye. Feriha fiil. Tabi Türkçedeki Feriha kız ismi değil bu. Bir ise isim arkadaşlar. El hamis yeşrahul muallimu derse.
Muallim edders.
Muallim eder.
Evet, bu ikisi isim. Yeşrahu ise fiil. Nezele şabbu edderce.
Eşşabu eddarce.
Evet, şab ve derç nedir? Her ikisi isim. Nezele ise fiil olarak karşımıza geliyor. Ve son bir alıştırma olsa gerek bizi ilgilendiren. Rattibil kelimatil atiye fi cümelin müfide. Faydalı cümle, yani düzenli, düzgün bir cümle olması için kelimede rattib, düzenle demiş. Evet, buna göre fiil, özne ve nesne, gerisini sona atıyoruz. İştara esuk Ahmet Burtukal min. Kim cümleyi tamamlamak ister?
Ben yapayım hocam.
Buyurunuz.
Hocam ben yapabilirim.
Buyur Vesile. Ha, Mert buyur, sen dedin.
İştera Ahmedül burtukale mines su.
Evet, iştara fiil, Ahmet failimiz, öznemiz. Neyi? Nesne el burtukal. Gerisini de sona ekliyoruz.
Mines su.
Doğru. Evet, es-sani el fevaki Suat ekeret. Suat meyve yedi. Kim der? Vesile buyur.
Ekele Suadün
İkisini yaptın.
Fevaki.
Son kalanı mı yapamıyorsun?
Evet.
<laughs> Zaten başka koyacak yer yok ki.
Hayır ama yapamadım hocam. Kuramadım o cümleyi.
Dedin ekele suat dedin.
Evet. El fevaki. Ya anlamı, bunu anlayamadım ne olduğunu.
Ha, fevaki meyveler.
Evet.
Fakihetün fevaki.
Tamam hocam.
Meyve yedi. Et es-salis et-ta'am haddarat Fatıma. Fatma yemek hazırladı.
Ben yapabilirim hocam.
Hülya buyur.
Haddarat Fatimetu et-ta'ame.
Evet güzel. Tabii şunu da söyleyelim. Ya şu an biz fiil, özne, nesne diye sıralıyoruz ama ileride şunu da göreceğiz. Özne ile fiil yer değiştirebilir. Yani Ahmet iştara diyenlerin yanlış değil. Suat ekelet diyenlerin yanlış değil. Fatıma haddarat diyenlerin yanlış değil. Şu an basit bir cümle, en yaygın cümle kurulumu üzerinden gidiyoruz. Rabi leymun şeribe asir Abdurrahman. Abdurrahman limonata içti.
Ben yap.
Buyur.
Şeribe Abdurrahman asiril limon.
Evet güzel. Evet burada bir tamlama var. Tamlamayı da düzgün kurduk. Evet. El hamis el muvazzafun el mat'am ile zehebe. Evet memurlar lokantaya gitti.
Ben yapabilirim.
Buyur.
Zehebe el muvazzafune ilel met'am.
Evet çok güzel. El sadis es sahne ala vada'tu et-tavile. Tabağı masaya koydum.
Vada'tu sahne alet tavile.
Evet cemil, ahsent. Bu şekilde arkadaşlar basit bir cümle kurulumu yapabiliyoruz. Bu imla inşaya ait. Ama basit. Es-serir fi. Nerede? Es-serir fi gurfetün nevm gibi. Bunları da yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir dersimiz kaldı. Şurada çok uzun sürmeyecek bir dersimiz var. Bunu da arkadaşlar ne yapalım? Bu çok uzun sürmez. Arayı uzun tutalım mı? Yemek arası falan. Veyahut da bitirelim mi?
Bitirelim ben.
Devam edelim bence hocam.
Bitirelim hocam, bitirelim.
Aynen.
Bitirelim diyorsunuz. O zaman şöyle küçük bir ara verelim. Süre zaten dolacak şimdi. Şurada pek bir şey yok. Onu da bitiririz. 10 dakika aramız olsun. Çok uzatmayalım. 10 dakika 55 geçe görüşelim. Onu da 20 dakikaya bitiririz tahminim. Allah'a emanet olun.
Siz de hocam sağ olun.